Selam. Bugün yine muhteşem bir konuyla karşındayım. Şok şok şok. Herbalife ürünlerini bırakınca 2 katı kilo alınıyor. <laughs> Selam bu arada, tanışalım. Sevgi Özel ben, Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum. 2016'dan beri hem ürünleri kullanıyorum. O zamanlar 2 çocuk annesiydim. Şimdi 3 çocuk annesiyim. Çok şükür bütün böyle bilgi, deneyim ve tecrübemi günden güne size aktarmak için ekranlara çıkmaya çalışıyorum. Ürünleri çok seviyorum, işimi çok seviyorum ve yanlış bilinen bilgileri de açıklık getirmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi gelelim Herbalife ürünlerini bırakınca kiloları 2 kat geri alıyormuşuz ya. Ürünlere başladığımda dediğim gibi 2 çocuk annesiydim ve ben ürünleri kilo almak için, yani yukarı kilo yapmak için, yukarı kilo çıkmak için, çünkü bazı terimleri kullanamıyoruz, şirket bizi kesiyor böyle. Orayı sildik. Ve ben yukarı kilo yönetim yapmak için başladığımda 45 kiloydum. İdeal kilom boyuma göre 50-54 civarında. 2020'de pandemide 3. bebeğimi dünyaya getirdim. Ve 70 kiloların üstüne çıktıktan sonra hemen kısa bir sürede kendi ideal kiloma geri geldim. Şimdi biz insanlarla çalıştığımızda önce şunu anlatıyoruz. Evet, şimdi bir kilo yönetimine başladık ürünlerle. Tamam, çok güzel. Hedefimiz neydi? İşte sen 80 kilosun ama 55 kiloya düşmek istiyorsun. Ne kadar süre? 3 ay ya da 6 ay. Planını çizdik, sana bunu anlattık, hedefini verdik. İnsanlara başlamadan önce şunu soruyorum. Ne oldu da kilo aldın ve ne zaman kilo aldın? Şimdi düşünüyorlar insanlar, diyorlar ki ben işte mesela 8 ayda 15 kilo alanı da biliyorum. Ya da 2 yılda 20 kilo alanı da biliyorum. Çünkü ne değişti? İnsanlar şöyle geri dönüyorlar, diyorlar ki işte bazıları pandemiden diyor, bazıları oturmaktan diyor, bazı işte evlendim diyor, işte rahatladım. İşte bazıları diyor ki işte masa başı çalışmaya başladım falan. Peki diyorum yemede neler diyorum değişti? Eskiden diyor spor yapıyordum ama sporu bıraktıktan sonra işte fast food'a yüklendim. İşte yemeklerim işte böyle geç yemeye başladım. İşte tatlı krizlerim olmaya başladı. Depresyona girdim. İşte kocamla anlaşamadım. İşte karımla anlaşamadım. İşte gece işte kokoreççiye çıktık. Bir şeyler böyle aslında arabanın tekerleği bir yerde çıkmış. Ve çıktıktan sonra da o orijinal vücut kötü beslenmeyle günden güne günden güne şişmiş, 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 şişmiş ve kırmızı alarma basmaya başlamış. Ve bu sefer de kişiler diyor ki benim kilo vermem lazım. Tamam, çok güzel, çok iyi bir koçla çalıştın ve ideal kilona 6 ayda geldin. Ama sonra, evet sonrasını bir düşünün bakayım ne oluyor.
Orada çayım çok güzel olmuş. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Siz bir temiz beslenmeye girdiniz. Hayatınızda birçok şey değişti. Bağırsaklar düzene girdi, uyku kalitesi düzene girdi. Ondan sonra aynada kendini çok güzel gördün. İşte düğünse düğüne hazırlık yaptın. Düğünden sonra, mesela düğünden örnek vereyim. O gelinliği hayal ettin, o gelinliğe giydin, çok güzel kiloları verdin. İşte çayını zamanında içtin, shake'ini zamanında içtin, işte aloe vera'nı çok güzel tükettin, işte Nightworks'ünü, Omega'nı, tabletlerini. 6 ay kendine prenses ya da prens gibi baktın. Sonra hedefine ulaştın. Hedefine ulaştın, ne oldu? Tekrar eski düzenine geri dönmeye başladın. Şimdi burada mantıklı bir şey sormak istiyorum. Sen eskiye döndüğünde bu ağzı olmayan, masum, bilgi bakımından zengin, tek ağızları yok bunların. Bu ürünlerin ne kabahati var? Soruyorum sana. Şöyle düşünelim. Bir de ben mesela danışanımı şöyle eğitiyorum. Bak bebeğim diyorum, sana bir plan çiziyorum. Benim dediğimi 3 ay, 3 ay üzerinden gidelim. 3 ay diyorum bu düzene uyacaksın. Ve diyorum bu bedene geleceksin. Fakat kilitleme programımız var. Diyor ki ama ben bu ürünleri ömür boyu kullanamam. O zaman diyorum ömür boyu diyorum yemeyeceksin. Nasıl yani diyor. Canım yani resme bakalım. Bakıyorum. Sen diyorum bana gelmeden önce neden kilo almıştın? Eskiden spor yapıyor musun? Şimdi yapabilecek misin? Ay yok, zamanım yok. Ha. Eskiden diyorum şu saatte yatıyor musun? Şimdi yatabilecek misin? Ha yok, yatamam. Ama diyorum eskiden diyorum bunu bunu yapıyor musun? Bunu diyorum yapabilecek misin tekrardan? Ama diyorum bak diyorum yapmadığında neler olmuş? Yemişsin, şişmişsin, uyumamışsın, şişmişsin, gözler olmuş, vücut yıpranmış. Ama ben senin vücudunu toparladım. Ben senin vücuduna iyi bakmayı öğrettim. Temizledim, pakladım, akladım, mis gibi yaptım. Filinta gibi oldun. Baksana böyle Angelina Jolie gibi oldun. Şimdi sen eski çöplüğe geri döneceksin. Ama bunun için bir koruma kalkanı lazım. Şöyle kişi bir düşünüyor. Peki diyor ne yapmam gerekiyor? Eğer diyorum kaçamak yaparsan destek alacaksın. Destek almak zorundasın. Ya böyle güzel ürünlerden destek alacaksın. Ya da gideceksin 2 saat koşacaksın. 3 gün yemeyeceksin. Ağır yemekleri. Karar vermen lazım. Arkadaşlar aradaki ince nüans bu. Anlatabiliyor muyum? Biz de gidiyoruz. Biz de her şeyi yiyoruz. Kızartmalarda yiyoruz, böreklerde yiyoruz, çöreklerde yiyoruz. Yani yemiyorum diyen koç da yok zaten. Biz yiyoruz. Ama yediğimiz halde anlatabiliyor muyum?
Yediğimiz halde yani. 3 tane doğum yapmışım arkadaşım yani. 3 tane doğum yapan da fit kalan kadın kaç tane? İşi kişinin aynası. Ya da kişi işinin aynası. Ben sana kendi yaptığım yolu anlatıyorum. Kendi bu yoldan nasıl çıktığımı anlatıyorum. Ben Karadenizliyim, böyle bazen dan diye girebilirim <laughs> ama yani hakikati konuşmak lazım ve bunlar çok büyük eğitimlerden alınan notlar. Ve burada çünkü artık buramdayım yani çok saçma sapan böyle sorular geliyor, insanları böyle kandırıyorlar. Ya gerçekten artık işte çıldırma noktasına geldim. Ama gerek yok. Sen bunu mantığını anlarsan insanların sadece sabırla anlatılmaya ihtiyacı var. Evet, sen bu ürünlerde sonuç aldın. Okey, çok güzel. Alırsın. İlk baştaki kadar yoğun ürün kullanmana gerek yok. Kullanırsan da kendi bedenin için. Ne yaptın? Kaçamak yaptın. 2 günde bir shake'ini iç. Aloe vera zaten muhteşem bir şey. Su içme alışkanlığı katıyor insanlara. Normal çay yerine bu çayını kullan. Bitti gitti ömür boyu. Sen mutlu, beden mutlu, ben mutlu. Ortada yani şişmanlık yok, obezite yok. Bir şey yok yani. İşin özü bu. İşin özü sadece matematiği bu. Herbalife ürünlerini bıraktım, şiştim. Hayır, sen Herbalife ürünlerini bıraktıktan sonra eski çöplüğüne geri döndün, eski düzenine geri döndün. Burada ne koçun hatası var, ne ürünlerin hatası var. Bu senin layık olduğun yaşam biçimi, layık gördüğün yaşam biçimi. Sadece bunu anlamanız gerekiyor. Yani mezun ettiğimiz hiçbir öğrenci bu şekilde gelmiyor. Çünkü biliyorlar. Ürünler sadece kilo yönetimi yapmıyor aslında. Eğer bir anneysen gerginlikten kurtulmak için bir çaya içip enerji almaya ihtiyacın var. Kadınların işi bitmiyor çünkü. Evde ne yapıyorsun ki diyorlar kadınlar. Oo, kadınlar neler yapmıyor ki evde. Ama bunun için bir desteğe ihtiyacı var. Bir tane çay alsın zaten bir ay gider. Günde 2 bardak içse. Anlatabiliyor muyum? Aslında işin özü bu. Çok derine girmek istemiyorum. Herbalife ürünleri bırakınca kilo aldırır efsanesi. Sen eski alışkanlıklarına dönmezsen bir efsane. Eğer dönersen ürünün hiçbir bu konuda etkisi ve hatası yok. Çünkü biz insanlar yemeği seviyoruz. Ve yediklerimiz de genelde hep fast food çağında olduğumuz için muhtemelen %99 insanlar böyle besleniyorlar. O yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, başka bir atarlı videoda görüşmek dileğiyle kendine çok çok iyi bak.